Bugün arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün Mert oyundaki biriyle Brawl Stars oynuyoruz. Ben Burak oldum, o Leon oldu. Al sana. Kulelerini yıkın. Allah, benim canım gitti. Onu al Mert. Mert öldüm, kaç. Kanka beni kurtar. Kanka hem kendini hem beni kurtar. Kaç kaç kaç. Lan bir tane daha Burak var. Kanka geldim. Yardım et. Yardıma geldim. Yardıma geldim kanka. SSU Allah ıskaladım. Allah arkadaşımı. Allah, Mert gitti. Mert gitti, geliyor mu? Gelme lan. Git. Mert, Mert neredesin? Mert, Mert gel, Mert, Mert, Mert gel, Mert, Mert gel, Mert, Mert gel. Oh. Artık sizin işinizi bitireceğim. Oha! İkimizde de aynı karakter var. Yes! Öldürdüm onu. Ama kaç. Kanka. Mert kaç, Mert kaç, Mert. Mert dördüncü olduk kanka ya. Kanka. Ben şimdi Lola olacağım, haberin olsun. Ya da Melody olayım.
Game on.
Ben Melody oluyorum kankam. Sen beni duyuyorsan. Ben Melody oldum.
To sing, so much joy to bring.
Aa, o da Tara oldu. O Tara, ben ise Melody. <coughs> Mert beni duyuyorsan kankam. Şu an biliyorum. Sen arkadaşlar ilk defa Mert benim videoma çıktı.
가보자고.
Normalde Mert de benim videolarım hep Mert'in kanalında olur. İlk defa Mert'le ben Brawl Stars oynuyoruz ve videodayız ve benim kanalımda. Aller ve Levri var. Lan Mert, Mert, Mert. Oğlum sen niye Larry ve Levri olmadın lan? Lan eşek. Şaka yaptım, eşek değil. Sen niye Levri ve Levri ile savaşmadın? Bir de niye acaba 8 bit ile savaşmadın? Oo, Hank. Ago Jago. Mert oyunda 41 adam. Mert oyunda 41'e abone olun. Öldürdüm! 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 Mert en çok küçük gösteren, ben en çok iyileşme.
I'm your idol.
Oho! Öldürdük. Ağlamayın. Aha, yumurta açıyorum.
Oha. Ben de yok ondan Mert. Mert ben de şey. Tik yok tik. Oğlum nasıl yazılıyordu? Nasıl yazılıyordu lan? Hazır dedi. Dur ben savaşçı seçeyim kanka. Bibi seçeyim.
Sayonara.
El Primo.
El Primo. Başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Haydi haydi. Oha ya. El Primo olarak hemen hemen elması alayım. Gücü. El Primo. Isimo. Haydi haydi El Primo. Koş El Primo. Arkadaş da yardım et El Primo. Kanka hem bensiz savaşma. Ben dayanıklıyım. Lan Crow var, Crow. Abi Crow tehlikeli, zehirliyor. Ama hayır, beni zehirledi. Oğlum niye herkes bana ateş ediyor? El Primo, Isimo, yardım et. Mert yardım et oğlum sen de biraz bana.
The show must go on.
Oha! Mert'in küçük büyükleri. Mert kaç. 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 Beni kurtar Mert. Beni kurtar. Mert, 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 Mert. Savaşma Mert, savaşma. Mert kaç. Tamam kanka, kaçmaya gerek yok artık. El Primo, Isimo. Abi ama Mert ya. Kanka ultim dolmuştu ne güzel. Neyse ben şimdi de Lola olayım. Lola. Savaş. Colt olayım ya da ya.
Watch out, here I come.
Godzilla istiyor Mert.
Time for trouble.
Mert Godzilla istiyor. Sarıyı değiştiriyor bakalım. Bibi oldu.
Bibi oldu. Hadi sen Bibi Mert, ben ise
Time for trouble.
<coughs> Colt. Oha. Oha, bittiniz oğlum. Ama ama dur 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 kanka, koruyacağım ben bizi. Hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Ol Mert. Oy Mert. Bu Mert'e gelsin. Lan. Lan sıkıştırdı beni. Lan terbiyesiz. Kim sıkıştırdı? Oo, bu atabiliyor. Uzaktan atıyor. Hayır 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 hayır, kaç kaç kaç. Hayır lan, kaçamadım. Neyse. Mert, bizi darmadağın ediyorlar kanka, niye bunu istedin? Neyse, Colt gücü. Colt en azından iyi. Şimdi oğlum bittiniz lan. Bittiniz oğlum. Bittiniz lan. Bittiniz lan. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Nasıl bir şey? Mert, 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 ben olurum kanka. Mert, ben olurum. İlk önce korumamız gerek kanka. Oğlum bu yine geliyor ya. Lan oğlum, niye onunki önce gitti? Lan bir tane daha baz var oyunda. Ne oluyor amına? Oğlum yeter. Aa, kaç kaç kaç. Lan ne oluyor bana? Lan kaktüs beni öyle yaptı.
Watch out, here I come.
Hayır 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 hayır. Olmaz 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 olmaz. Olmaz. Hayır, olma oldu. Of. Colt oldum, yaramadı.
Brawn and
Mr. Bat wants to play.
Şimdi o ben de bir olacağım.
Mr.
Mert, sen bir bilsen ben de bir bileyim kanka. Çift hesaplaşma.
Certified lifesaver. You just wouldn't listen.
Sonra Bad Last Saver. <laughs> Mert ne olursa o olacağım kanka. Hazırım.
He, bir tane o. Frank. Frank.
I thirst for
Frank olurum oğlum ben de. Frank de iyidir. Ama çok iyi değildir. Evet, çift hesaplaşma. Frank. Hadi kanka, göster onlara. Blink. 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 <laughs> Gelin oğlum.
Mess with the whistle.
Şimdi lan Mert, ben Buzz olsaydım kanka ya. Ben Buzz olayım kanka. Sprout geldi. Pardon, Squeak, Squeak. Ne Sprout'u? Squeak. Lan oğlum, yürüyün gidin.
The whistle.
Rico. Doma, doma, doma. Hadi at lan. At. Heh, at. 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 Oradasın. Seni hiç görmüyorum. Nereye kaçıyorsun lan? Ne? O nasıl beni öldürdü? Oğlum nasıl seni öldürdü? Kaç Mert, kaç. Ya Mert kaç ya sen de. Ben olacağım. Ben Buzz olacağım. Ben Buzz olacağım. Ben Buzz olacağım.
Only a fool messes with Don't be salty.
Ben Buzz olayım kanka ben.
Take a shower. Resuscitation is my vocation.
Kanka değiş. Ben Buzz olacağım. Aha. Arkadaşlar, az önce ben Frank'tım, o Buzz'dı. Şimdi ben Buzz'ım, o Frank. Hadi Mert, güzel Frank ol kanka. Lan o ne? Spike El Primo maskesi takmış. Mert. Tamam kanka. Ya tamam, anladık. Bir de gösteriyor şunu al diye. Aldım kanka. Kanka ben seni bekleyeceğim. Daha bekleyemem. Ama Mert ya, sen de hemen öldün kanka. Ben direkt hazır.
Certified lifesaver.
Hop, hazır olduk.
Another day, another life saved.
Hadi hadi. Savaşçı seç sen de. Etkinliklere bakıyor. Ben temizlik dedim kanka. 4 kat. Aha, başlıyoruz.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar, bu son tur çünkü dakika bitmek üzere. Karşıda Gray, Janet, diğerinin adını unuttum. Bizde o kim lan uçan? Piper, Buzz.
First takedown.
Gel Piu. Piu gel, Piu yapalım. Bana Allah. Oğlum beni kenara sıkıştırdı bunlar.
Takedown. I'm gonna have to write you up.
Lan oğlum kaçamadım. Kurtaracağım seni.
Rule violation.
Lan oğlum eşek. Lan nasıl beni vurdu oradan?
Certified lifesaver.
Kızdım.
Four takedowns left.
Koşuyorum ben, koşuyorum. Gaza basıyorum, korkmadan. Lan oğlum ya. O Janet uçamıyordu.
Stay alive.
O kar atıyor bu. Lan ne yapıyorsun?
No rest for the wicked.
Hadi ilk puan alacağım.
Down left.
Yes, maç bitti. Kazandık. Arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Dakika kalmadı. Bay bay.